Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, dedeler, nineler. En sevdiğim mekanlardan birindeyim. Sokakta böyle bak, apışım ne var arkada görüyor musun? Şöyle bir gelsene. Şuradan bir çek bak gel. Bak ama yola dikkat et.
Ölmezsek. Heh.
Ölme gel. Böyle gel. Bak. Tantunici İbo Babba'ya geldik. Babba. Tam anlayamadım. Şimdi ustamızdan adresi tam alacağım.
Ne demek baba?
Babba'dan. Hürriyet Mahallesi mi? Yeni Bey mi? Barbaros mu? Böyle enteresan bir yerdeyiz. Akkapı'da mıyız? Tam anlayamadım nerede olduğunu. Burası böyle filmlere, dizilere konu olmuş bir mahalle. Hani böyle hep anlatıyorlar ya Adana'nın böyle tekin olmayan mahalleler. Bak cincik gibi. Var mı bir sıkıntı apoşum burada? O yanlış anlamayın. Orada bir şey sıkmadılar. <laughs> Paket patlat. Hürriyet Mahallesi'ndeyiz.
Muazzam bir yer bence.
Güzel güzel mahalle. Burada böyle çok değerli bir kardeşimin yanına geldim. Tabletler hazırlıyor böyle güzel. Laboratuvar ya, klinik işletiyor. İbo Babba'nın kliniğine kliniğine geldik. Klinik diyemedim. Klinik. Kliniğine geldik. Apoşum kamerayı alayım bir. Şöyle bir göstereyim. Oo, mahalle ciş ya. Bu mahallede her şey güzel. Bak, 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 bak. Bak. Ustam kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun abi.
Neler yapıyorsun sen? Şifalar mı hazırlıyorsun?
Evet abim benim.
İbo kardeşim benim. Burada neler var böyle bak, laboratuvara mı geldik? Bilim yuvası mı? Neler hazırladın bize bugün?
Abi et köfte, tavuk köfte, sucuk ekmek, kokoreç, ta- ciğer tantuni.
Et köftem var. Köfte. Bu güzel böyle mis gibi böyle sarımsak kokuları geliyor. O hangisinden geliyor?
O köfteden ve sucuktan.
Köftelerde mi kullanıyorsun? Şu tav- tavuğuna mı koyarsın?
Evet. Çok az.
Şurada bir şey var.
O atom kokoreç olarak.
Atom kokoreç var. Burada da normal kuzu kokoreçimiz var.
Diğeri kuzu kokoreç.
Şu atom kokoreçin hikayesi nedir peki? Bunu nerede hazırlatırsın?
Ee, evde kendim hazırlıyorum.
Kendin hazırlıyorsun.
Evet.
Seni bir tanıyalım. Önce burayı bir tanıyalım. Biz neredeyiz? İbo Baba.
Biz şu an e, Yenibey Şehit Duran Mahallesi olarak.
Heh. Şehit Duran diye mi geçiyor burası?
Evet.
Yeni Bey'deyiz. Bu sıfır bir dizisinin de çekildiği bir plato.
Çekildiği hemen e, parkın yanı.
Burası aslında. Şu eskiden sen parkın oradaydın.
Evet.
Bazı sahneleri de orada mı çektiler?
Bazı sahneler orada çekildi ve buralarda çekildi.
Ne zaman başladın? Ne zamandır böyle şifalar hazırlıyorsun?
Bir sene olacak abi.
Bir sene olacak. Bugün bana ne yapacaksın? Ne pişireceksin?
Bugün e, et köfte, kokoreç, atom,
Et köfte. Apoşum sen ne yiyeceksin uzun? Heh.
Ne yiyeyim?
ciğer tantuni.
Böyle tavşanın gözüne ışığı tutarlar ya, bayılır, onun gibi oldun.
Valla
Heh.
atom yiyebilirim ya.
Atom mu?
Uzun zamandır kokoreç yemiyorum.
Bak zaten e, özel sarıyor. İstek üzerine sarıyorsun atomu.
Evet, bu şekilde.
Öyle dışarıdan almıyorsun onu, kendin sarıyorsun.
Hayır, kendim.
Böyle fırında mı yaptın? Nasıl oldu atom?
Ee, ilk biraz haşladıktan sonra ondan sonra fırına atıp hafif kızartıp
Heh. Bak hele patlamayak bu atomu yiyek, havaya uçmayak.
hayır abi.
Heh, patlamaz mıyız?
Atlamayız abi.
Tamam. Bize o zaman bana da atom yap ama ben şu et köfteni de merak ediyorum.
Tabii.
Bana hem et köfte yap, karnımızı aç. Şöyle güzel yağları bak boşa gitmesin ustam. O yağları artanı da koy bize bir kaba götürerek kremi diye süreriz.
Ya, yağlara ekmeğe
Tamam.
yok.
Hadi bakalım başlayalım o zaman.
Başlayalım abi. İlk et, et köfte yapıyorum.
Hmm. Kaç lira fiyatlar bu arada? İbo Baba.
Et köfte on lira.
Bak torpilli yapma lütfen. Herkesi nasıl veriyorsan.
beş lira.
Herkesine beş parça on lira mı?
Evet.
Et olursa on lira. Tavuk olursa kaç lira?
sekiz T L.
Tavuk olursa sekiz. Şimdi normal kokoreç ne kadar?
on iki T L. Normal kokoreçimiz.
on iki lirada kokoreç. Böyle bir, bir dilim veriyorsun.
Evet, bir dilim.
Burada da sucuğunu mu görüyorum?
Evet. Bu da kasap sucuğumuz.
Kasap sucuğu. Şöyle bir kaldır hele.
Kendi, kendi özel dövüyorum.
Oo, kürek gibi ya.
Bu şekilde.
Vallahi kürek gibi. Bu böyle kaç lira?
Bu böyle sekiz T L.
sekiz lira.
Evet.
Apoş, sen emin misin o kokoreçe?
Fiyatlarda sıkıntı mı var ne?
Sıkıntı var. Matematikte bir problem yok değil mi İbrahim Ustam?
Maalesef.
Matematik iyi diyorsun değil mi?
Matematiğim iyi abi.
Şurada ben bir şey gördüm. Bunu anlayamadım. Bu ne? Tantuni. He, sende akciğer tantuni de mi var?
Ciğer. Evet, ciğer tantunimiz de var.
Oy kuzum asıl merhem burada ya. Bak karıştır onu. Oy kuzuma bak, oy kuzuma bak. Bak asıl merhemler. Burada bu bizim Adana'mızın meşhur akciğer tantunisi. Bu Antepliler bunu sinirleniyor. Bu bizim kavurmaya benziyor diyor.
Kavur, kavurma diyor. Yarıda Antepli olduğum için
Mersinliler buna kızıyor. İsmi diyor tantuni, hani bunun içinde et diyor. A-
yarıda, yarıda Antepliyim. Anne tarafım Antepli diyor.
Anne Antepli, baba Osmaniyeli.
Evet.
Oy kuzum bak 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 mis gibi kokular gelmeye başladı. Böyle on lira, sekiz lira, altı lira. Fiyatları sanki böyle bir eskide kalmış ya. Bunlar bir güncelle.
Ee, burası kırsal kesim olduğu için biraz daha uygun tutuyoruz.
Heh. Genelde işçi kardeşlerim, emekçi kardeşlerim, öyle asgari ücretle geçinen insanlar, yevmiye ile gelip çalışan insanlar.
Evet. Doğrudur. Yani
Heh. Geliyorlar burada. Sen vatana millete hizmet ediyorsun burada aslında. Oo, şimdi köfte başladı.
ister lavaşa ister atomunu köfteyi çıkardıktan sonra atacağım.
Evet. Atomu ne zaman atacaksın? Of bak. Şimdi e, diyorlar ki işte sen gidiyorsun böyle tabloda yemek yiyorsun. İşte sağlığın bozulmuyor mu? Var mı burada? Apoş şöyle bir baksana Allah'ını seversen gel.
Valla ışıl ışıl değil mi?
Gel hani ustamız da yanlış anlamasın. Şöyle detaylı bir göstererek bak. Var mı burada zararlı bir şey? Pis bir şey? Görebildin mi?
Ben göremedim.
Ben de burada böyle zararlı bir şey göremedim.
Ama fiyatlar biraz iki bin on beşten kalma gibi.
Bak tertemiz. Fiyatlar eskide kalmış.
Sanki. Değil mi?
Fiyatlar eskide kalmış ama anlattı onu.
Neymiş?
Burada diyor gariban insanlar, işçi, emekçi.
Allah razı olsun.
Ee, işçi, emekçi insanlar diyor. Onlar diyor çok böyle paraları yok diyor.
Oo, bak. Niye salatayı böyle akşamdan hazırlamıyorsun?
Daha taze, daha ve
Akşama giderken hazırla koy, ne olacak ki?
yok abicim.
Heh.
Taze taze müşterilerimize.
Taze taze hazırlıyorsun bak. Oo. Nasıl başladı senin bu e, tabloda lezzet işi? Nereden vesile oldu? İbrahim Ustam, seni biraz tanıyalım.
Daha önce restoranda çalışıyordum. Pandemiden dolayı kapanınca çalıştım restoran.
Heh. Hı hı.
Orada, oradan işte tezgah açık yapıyorum.
Vesile oldu.
Evet.
Lokmacısın da zaten ben biliyorum.
Doğrudur.
Lezzeti seven. Ben dedim bu lezzetleri paylaşayım. Oo. Bak. Yağlar, yağlar boşa gitmesin ne olur İbrahim Ustam bak.
Doğrudur abi.
O yağları al. Heh. Oo. Bu böyle on lira.
Evet abicim.
Peki bir ekmek koyar mısın köftenin içerisine? Bir e, başka bir katkı maddesi koyar mısın? Sadece kıymadan mı yaparsın?
Sadece kıyma.
Böyle İstanbul'da mesela içerisine ekmek de koyuyorlar.
Ekmek koyanlar var, doğrudur.
Hı hı. Ama bizde Adana'da gitmiyor.
Bu şekilde. Hayır.
Adanalılar böyle seviyor.
Sadece biraz kuyruk yağı.
Heh, benim şimdi kalbimden on ikiden vurdun beni. Kuyruk yağını koydun.
Beni kazanmaya
Tadıma da olmaz yoksa değil mi?
Evet.
Of döşedi bak bak bak. Vallahi bu tablo oldu ha. Vallahi tablo oldu. Şimdi o kenarda dursun. Asıl bombaya geçelim şimdi. Bizi patlat. Bizi patlat. Bak. Apoş gördün mü?
Hiroşima.
Bak gel sana bir şey göstereyim bak.
Nagatomo.
Krema. Krema göstereyim bak.
Aa.
Bak şuradaki o beyaz o görünenler hayvanın kendi iç yağları.
Ne onlar?
Değil mi ustam?
Oy.
Evet.
Oo, bak şimdi bak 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 bak. Oy oy oy. Bak içinde de uykulukları, çözler, bademler.
Uykuluk ve çözü içerisinde.
Vallahi kat kat. Sen meraklısın ha bu işe. Yani gidip de kimse Apoş sen hiç sardın mı?
Kendim sarıyormuş.
He, kendi sarıyormuş. Sen hiç sardın mı böyle bir şey?
Ben yumurta kırıyorum.
Sen sardın mı? Hiç aklına geldi mi bunu sarmak yani bak. Meraka bak adamdaki bak. Bunu şimdi sen... Yani biz hazıra konuyoruz. Bunu odun fırınında mı biraz pişirdin? Nasıl oldu?
Evet, odun fırınında bir on beş yirmi dakika üzerine kızarttım.
Bir folyoya mı sarıyorsun? Nasıl oluyor?
Öncelikle üzerine alem, alüminyum folyo çekip ondan sonra fırına biraz pişirdikten sonra alüminyum folyo çıkarıp fırını sıcaklığıyla kızarttım üzerine.
Heh. Heh. He, üstü de bu çıtırlı oradan geliyor yani.
Evet.
Of. Peki böyle gelen müşterilerine kaç liraya veriyorsun kokoreçi? Atom olursa.
Kokoreç e, atom olursa o biraz daha farklı. Çünkü e, emek yani zahmet de çok.
Fiyat olarak farklı oluyor. Çünkü zahmeti de çok. Kaç lira yani? Fiyatı ben merak ediyorum. Onun için şey yapacağım. otuz lira var mıdır?
Değil mi?
Yani
Aynen o fiyata. Oy kuzum valla mis gibi koktu ha. Zaten bu yüzde doksan mı pişmiş, yüzde yüz mü?
şu an yüzde doksanı pişmiş vaziyette.
Sen bunu en son burada böyle bir yağlarıyla böyle çıtırlaştıracaksın.
Biraz böyle az bir şey. Evet.
Oo. Apoşum şimdi bak. Seçenek çok. Bak tekrar sucuk. Sucuktan bir tane yaptırsak mı gelmişken?
Deneyelim mi?
Şu sucuk böyle kürek gibi durdu ya sekiz liraya. Sen var ya ustam bunun bir kenarına sucuğu at.
Bence ne yap biliyor musun? Biliyor musun? Biz bunları yerken, sen bunları yerken sucuk at.
He. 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 Sucuk mu atsın? Vallahi fiyatlar çok uygun ya.
Evet.
Oo. Sen bunları pişir ustam. Ondan sonra biz Apoş'la bir plan yapalım. Tamam Apoş'um. Apoş'um bir sıkıntın var mı?
Acıktım.
<laughs> Acıktı sen de benim gibi. Acıkınca karnın düşüyor ha. Vallahi sinirleniyor musun peki acıkınca?
Çok sinirlendim.
Çok ama üzerine gitmeyek.
Oruçken çok sinirleniyordum.
Çok sinirleniyorsun. Oh ya.
Domatesli mi istersiniz yoksa
Oo. Vallahi bana böyle sade yap ya bunu.
Hadi
Hiç domates koyma.
sade?
hatta onu tabağa mı koysak?
Pişmiş mi?
Nasıl bence
Tabakta mı yiyek? Oo, bunu tabakta yiyek, tamam. Çok güzel göründü çünkü haklısın. Sen bunu tabakta bize böyle bir sunum hazırla.
Hı hı.
Tamam. Hadi bakalım o pişe dursun. Oy kuzum. Aşk ya bu bak. Şu sesle ben bir susabilirsem bak. Şu sesler.
bunun müziği çıksın artık.
Bunun bak Elon, Elon Musk.
Çıksın.
Bunun müziği çıksın, kremi çıksın, şampuanı çıksın, ilacı çıksın.
Krem. Ninni ya.
Ninni. Hem bunu kasete koyak bu sesleri. Çısır çısır böyle. Bir taraftan tak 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 sesleri.
Gece rahat uyutuyor falan.
Gece rahat uyuyor. Elon. Bak sana söylüyorum Elon Musk. Bırak artık şu SpaceX'miş, Tesla'ymış, Bitcoin'cilerle uğraşıyor.
Bitcoin.
Var mı ortağım senin Bitcoin'in?
Yok abi.
Allah'tan bulaşmadın. Aman aman boş ver. Boş ver. Biz anlamayız o işlerden. Oy kuzum.
Biz bilim suçlu. Bitiyor, bitiyor, bitcoin. Evet.
Oy oy.
Bizde nakit.
Bakın hele şöyle bir. Çok bunu parçalama ha. Çok bunu parçala. Bu şifalar boşa gitmesin. İbo Baba. Mekanı şöyle bir göstereyim bak. Apoş.
Efendim abi.
Mekanı şöyle bir göstereyim. Ki tam bir fikir sahibi olsunlar bak. Burası Hürriyet Mahallesi arkadaşlar. Ee, şöyle mekan. Böyle tatlış. Böyle ışık oyunları yapmış. Mekan cici iş.
Gerçekten ışıl ışıl.
Mekan otantik.
Ben ustamı tebrik ediyorum.
Allah Allah, Allah Allah.
Tertemiz her yer.
Yok diyorlar işte oralar toz toprak var mı işte burada, gördün mü Apoş?
Hiçbir şey yok. Her şey ışıl ışıl.
İncelemeye devam ediyoruz. Bir şey bulamadık. Bir şey bulamadık. Şimdi çok lüks lokantalara da gidiyoruz İbrahim. Ee, ama şu temizliği her yerde bulmak zor. Şu Heh, hangisi?
Sen geçen gün bir tane video paylaşmıştın ya, hatırlıyor musun? Kırmızı arabada, Skoda'da.
He he he.
Herkes altına şey yazmış ya.
Heh.
Ee, nasıl diyeyim? Lüks restoranlara gidiyoruz ama böyle lezzet bulamıyoruz.
Bulamıyorsun. İşte lezzetin nerede karşına çıkacağını bilemezsin. Bak orada da bir tane tatlıcı var. Bak orada da bir lezzet var.
Yemeğin üstüne atmaz mıyız?
Adana'da biz şanslıyız ha. Vallahi bak.
Yemeğin üstüne atmaz mıyız?
Kaç lira baklava? kırk lira mı? Lan bu ilginç ya. Hep matematikte sıkıntı var.
Burada da matematik sıkıntı var.
Hep matematikte bir sıkıntı var bak.
iki bin on beş.
iki bin yirmi bir yılındayız değil mi? Mayıs ayındayız. Altını çizeyim. Vallahi bak. Oo.
Bak hele büyücü mü lan bu?
Ustam. Ustam aklımızı alıyorsun ustam. Bizi delirteceksin. Delirtecek, delir, kudurtacak.
Ne? Nereye koşturacak peki?
Bizi buradan nereye? Karataş'ı koştursun bugün.
Karataş mı? Yeni Bey, Bey Mahallesi, Hürriyet.
Bizim aklımızla oynayacak bak. Bak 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 bak.
Tost
Şimdi sihirli dokunuşlara başladı ustam bak, sihir. Sihir yapmaya başladı bak. Oy kuzum. Kekik de var mı?
Var abi.
Of. Of of of. Biliyorsun yengem pek kekiği sevmiyor.
Sevmiyorum.
Biz de böyle gariban kaldık kekik konusunda. At ustam at. Kekik varsa dışarıda bak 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 bak.
Dışarı, dışarıda gel. Ne yapalım?
Bu nedir ya? Akıl oyunları başladı. O ne?
Tuz abi.
Tuz da geliyor. Şu an iyi ki bak Apoş. Şu YouTube kokuları vermiyor. Bak.
Valla o teknolojiye gelmedik.
Allah'tan gelmedik. Yoksa ekranın başında bunu izleyenler var ya, delirir.
Onu da Elon Musk'a söyle.
E, Elon. <laughs> Elon onu yapmasın ya. Kokuları, kokularla uğraşmasın. Delirir millet vallahi. Adam şimdi bunu Danimarka'dan izliyor diyelim. Ne yapacak?
Ekranı ısırır.
Ekranı ısırır vallahi. Savaş çıkartır. Şu ekmeğe bandır hele şunun ortasına bir.
Ben şu tatlıya bakın gelelim.
Dur. Bir bandır. Sen tatlı gömecen gibi geliyor bana.
Tatlıya bakın.
Bak.
Yemekten sonra.
Vallahi. Aha, onları al ustam. Of. Ekmeği o yağlar bak boşa gidiyor gibi geldi biliyor musun İbrahim Ustam? İşine çok karışmıyorum değil mi?
Evet, estağfurullah.
Hı, canımsın sen benim. Of, of, of. Bu yağlar bak, arabanın motoru da yağsız çalışır mı?
Çalışmaz abi.
Kitler.
Evet.
Bu yağlar da işte vücuda lazım. Vücuda ama yiyip yiyip yatmayacağız. Bunu yiyeceksin, hareket edeceksin, koşacaksın. Koşacaksın, yüzeceksin, bisiklet süreceksin. Oy kuzum ya, oy kuzum ya. Bak. Hı. Sen nasıl seversin? Sen de böyle suyu seli çok kaçsın istemezsin değil mi?
Hayır.
Hı hı.
Sulu sulu.
Su, suyuyla yiyeceksin. Herhalde yeter gibi ya.
Yeterli abicim.
Sana bırakıyorum servis kısmını. Tabağa mı alacağız dedik.
Tabii. Evet.
Heh. Hadi bakın. Mis. Mis mis. Şunu başka şehirde bulamıyoruz işte. Başka bir yere gidince biraz İzmir'de var böyle sokak lezzeti. Biraz Bursa'da var. Ama inanır mısın şuradan Adana dışına çıkınca çok zor bunları bulmak. Çok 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 zor İbrahim Usta. Hmm, bak.
Belki bir lokantada bulurlar ama böyle açık havada oturup bunu yemenin tadı apayrı.
Sanki hazır oldu. Ben onun için geldim.
Gel. Ne yaptın? Tatlı mı gömdün arada?
Vallahi yemedim.
Yemedin mi? Biraz sonra yeriz üstüne. Üstüne yeriz. Üstüne.
Ama kırk lira dedi.
kırk lira kilosu evet.
Ee, muazzam fiyatlar.
Gördün mü? Tablo ha. Vallahi tablo yaptı İbrahim Ustam ya.
Süper ya. Çerçeveye duvar as. Çayını at karıştır.
Bize şöyle yapalım. Bir ara verelim. Sen şunları hem dolaptan çıkarttın ya. Bunları bir koy ustam.
Tamam.
Köftemiz de hazır. Bunları yeriz üstüne.
Gömelim.
Üstüne bir de sucuk çakarız olmazsa.
Tamam.
Vallahi mekan iş. Sen bunları götür ustam. O da biraz soğusun, ağzımızı yüzümüzü yakmayalım. Apışım bak şimdi önce sen artık bu taktikleri öğrendin.
Evet.
Öğren. Önce şu boğazımızı bir temizleyelim. Şöyle kokoreçe, kokoreçe, et köfteye bir hazırlayalım.
Kan şekerini dengeliyorsun. Sen şalgam içerdin normalde.
Şalgam var mıydı? Dur seninle beraber bir de şalgam. Şalgamla mı? Kaç lira şalgam?
Yavrum, e, ben yanına bir bardak ikramı var.
İkrammış. Şalgam da ikrammış bu arada.
Al al ayranın üstüne döksene.
Şimdi bardak olsa belli olur da. Bunu sonra yapalım. Şöyle. Şöyle ayranımız da şurada dursun.
Erdoğan abi bir dakika bekle.
Ee, şimdi gel abi beraber yiyelim.
Abim gel sen de ye.
Vallahi gel. Bak sen bundan yedin mi hiç hayatında? Gel şunun tadına bak. Yaklaş gel. Kaçtı. E yine kimse yediremedik Apoş. Şimdi müsaadenizle ben şu şu çok soğumadan şu kuzudan bir başlayayım.
Şöyle bir göstersene nasıl.
Şu kuzudan kurabiyelerden bir başlayayım. Kurabiyelerden. Müzikle başladım. Vay. Şimdi böyle
Senfoni.
biz anlaştık ustamla. on iki liraya verecek. Güzel değil mi fiyat?
Süper.
Fiyat süper. Hmm. Bomba gibi ya. Şuna bakalım abi. Hmm.
Nasıl ustam? Lezzet nasıl?
Vallahi İbrahim Ustam bayağı uğraşmışsın bununla belli.
Şalgam nasıl?
Teşekkür ederim kardeşim benim. Nasıl yaptım bunu? Defalarca yıkamışsındır tahminim.
Evet. Önce bir tuzlu suyla
Ovdun mu tuzla?
ovdum. İyicene tuzlu suyla ovarak sonra sirkeli su.
Hmm.
Tekrar tuzlu suyla, sade suyla yıkadıktan sonra süte yatırdım bağırsağı ve bir gün boyunca beklettim.
Of. Heh. Hı. Bir de sütte beklettim bunu. Ama bunu bana Kapoşta biliyor musun? Şimdi biraz sonra sen de yiyeceksin. Şöyle seninkinin üstünü örtelim de soğumasın. Hmm.
Üşümesin.
Üşümesin. Gram koku yok. Sanki böyle et gibi olmuş ya. Vallahi ustam.
Ve kenarlarda çıtır çıtır kurabiye gibi. Şimdi böyle dursun. Güzel. Lezzet nerede karşına çıkacağını bilemezsin. Bazen çok lüks lokantaya gidiyorsun. Hiçbir tat yok ortada. Heh. Burada on iki liraya karşımıza çıktı. Bu tamam. Şimdi buna geldik.
Bu kaç liraymış?
Köfte de on lira.
E yarım beş lira.
Şöyle beş lira. Burası beş lira ama on lira tamamı. Hmm. Ne eti kullanırsın?
Köfte ekmek. Koyun ve dana karışık.
Karışık.
Evet.
Şimdi bizim Adana'da genelde biz koyun tüketiyoruz.
Doğrudur.
Ama heh, çok da koyduğun zaman ağır gelir diye sen herkesi kazanmışsın bunda.
Çok ağır kaçtığı için, ağır geldiği için yani belli bir gramaj olarak
Vallahi çok çok iyi. Hangi baharatlar kullandın?
baharatlar kimyon, karabiber, köfte harcı,
Hmm, çok iyi.
köfte baharatının ayrı, tuz, az bir şey de kekik.
Vallahi sen bu işe Baba sen bu işe aşıksın. Ben seni biliyorum. Aşıksın yani bu lezzet yoksa bu şekil olmaz yani. Hmm. Çok iyi. Şimdi ben mekan e, telefon numarasını açıklama kısmına bırakacağım. Senin yerin basit aslında. Bir kere geldikten sonra gerisi kolay.
Doğru.
İsteyen kardeşlerim gelsinler. Tertemiz bir ortamda mis gibi bu lokmaların da tadına baksın. Apoşum. Çok bu kısmı uzatmıyorum.
Tamam.
Lokmaları sen de gönder.
Gönderirim.
Ellerine kollarına sağlık ustam. Sen bizi doyurdun.
Eyvallah, afiyet, afiyet olsun.
Allah seni hiç bırakmasın.
Allah seni hiç aç bırakmasın canım.
Amin cümlemize.
Kardeşim benim. Hmm.
Bitireyim mi ben?
Dostlar.
Ben, ben bitireyim mi?
<laughs>
Dostlar, şifayla kalın.
Şifayla kalın. Bu zevklerden de mahrum kalmayın. Hadi bakalım görüşürüz.
Kalmayın.